Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem. Bakın size ne gösteriyor. Bugün bir çiftliğe geldim arkadaşlar. Bir araba malzeme döktüm. Bakın. Görüyorsunuz. Çok güzel hayvanlar ya. Böyle bir çiftliğe geldim arkadaşlar. Oraya bir araba malzeme döktüm. Bunları da gördüm. Bir çekmek istedim dedim. Bir çekeyim. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir şey. Bu arada selam verdik zannedersem. Vermediysek de tekrar vereyim. Selamünaleyküm. Başladık, çalışıyoruz arkadaşlar bugün de. Neredeyiz? Ee, Durusu tarafındayım arkadaşlar. Durusu'ya yakın bir yerdeyim. Durusu Park'a. Bilen bilir orayı. Hemen şu karşısı. Oraya yakın bir yerdeyim. Şimdi de gidiyorum Harfiyat'a tekrar. Harfiyat yükleyeceğim. Döküme gideceğiz arkadaşlar kısmetse. Vaktiniz varsa buyurun gelin. Ee, yerimiz mevcut. Sıkıntı yok o konuda. Muhabbet ederiz. Çay içeriz. Açsak yemek yeriz. Gezer dolanırız, çıkar geliriz arkadaşlar. Gerçi sağ olun, yalnız bırakmıyorsunuz. Hani seyrederek de olsa beni yalnız bırakmıyorsunuz. İnanın çok seviniyorum. Yani e, daha üç beş gün olmamıza rağmen şu kanalı açalı. E, teşekkür ediyorum. Yine bayağı bir seyredilme oluyor. O konuda bir sıkıntı yok. E, olur zamanla her şey düzelir arkadaşlar. Olur. Bizim de sayımız artar. Acelesi yok. Yavaş yavaş. Biz yine aynı abi. Gidiyoruz geliyoruz. Yaptığımız bu. Bakın Durusu Park burası işte arkadaşlar. Ee, dün bir işim vardı. Biraz erken bıraktım. Dün öğlenleyin bıraktım. Ee, torunumu aşıları falan vardı. Onlara götürdüm. Bir aylık bir torunum var arkadaşlar. Bu arada dünya tatlısı. Ee, onu hastaneye götürdüm. Aşılarını falan yaptırdım. Ee, bir saniye hemen döneceğim.
Ee, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, patronun oğlu aradı da onunla telefonla görüştük. Bakın ne güzel. Havaya bakın arkadaşlar. Mis gibi. Tertemiz bir hava. E, onu diyordum işte dün e, torunu aşılarını falan yaptırdık. Götürdüm, bıraktım onları evlerine. E, ondan sonra biraz vaktim kaldı. E, dedim e, karavanın birinci kat acaba verniğini atabilir miyim diye üstün. Ve arkadaşlar attım. E, inanın çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. E, kısmet olursa o da bir kısa da olsa bir video çekerim akşama. Eve gidince arabayı bir iki dakika havalandıracağım. E, takriben şöyle tahmin ediyorum. E, nasıl söyleyeyim? Yarın da geçsin. Bugün bir, yarın iki geçsin. Üçüncü günü bir kat daha atacağım arkadaşlar vernik. E, ondan sonra o yani üstüyle olayımız bitecek. E, yanları da boya düşünüyorum arkadaşlar. Beyaza boyamayı düşünüyorum. Yani bir açık bir renge. Onu bir bizim büyük patrona soracağız. Eşime soracağım. E, yanları da zaten yanları fazla bir kısmı görünmeyecek ki arkadaşlar. E, ne bileyim bir kısmı banyo, tuvalet, e, bir kısmı hani mutfak, e, sonra alt taraf öteki kısmına masa, sandalye falan yapılacak. E, o yüzden fazla bir kısmı görünmeyeceği için, hani bir camlardan yukarısı görüneceği için hani bir beyaz boya olabilir. Öyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. E, onu da yapayım diyorum. E, dün şeylerin fiyatını sordum. Bayağı pahalıymış arkadaşlar. E, şey parkeler, hani arabanın tabanına yapacağımız parke. E, metrekaresi arkadaşlar yüz yirmi yüz otuz liraymış. Bizim arabada takriben on metre geliyor içi. E, alacağız, mecbur alacağız, yaptıracağız. Yapacağız yani, yaptıracağız derken kendimiz yapacağız yavaş yavaş. Onu tabii ısı yalıtımını yapacağız. Onun üstüne onu yapacağız. Ondan sonra su tesisatı geliyor herhalde. Su tesisatını da yapacağım arkadaşlar. Su tesisatını da yaptıktan sonra bir şey kalmıyor zaten. E, yataktı, banyodu, onlara başlayacağız. İşte böyle arkadaşlar. Şu an Yassıören köyüne geldim. Bir de yükleme yerinde çekerim. E ondan sonra trafikte dökümde derken videomuzu sonlandırırız. Az sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Yükleme yerinde. İnşallah görüşürüz birazdan. Merhaba arkadaşlar. Ee, Ne yaptık? Aracımızı yükledik geldik arkadaşlar. Ee, yükleme yerinde biraz kargaşa vardı. O yüzden çekim yapamadım. Yükledim geldim arkadaşlar. Ee, şu an neredeyim? Dökümdeyim. Çift alan döküme geldim. Ee, bugün bakın bugün döktüğümüz yeri değiştirmişler. Az yukarı dökeceğiz. Bu döküm büyük arkadaşlar. Bu dökümde yani seçenek bayağı bir var. Ee, üç dört yere döküm yapabiliyoruz rahatlıkla. O yüzden iyi oluyor yani. Yağmur yağdığında yakın yere dökebiliyoruz. Hani öyle şeylerimiz var. Tercih haklarımız. İşte bu planlı projeli çalışmanın bir faydası arkadaşlar bunlar. Yani her insan her şeyi yapamıyor. Bu bakmayın yani dökümcülük de bir kolay bir iş değil. O kadar insanla, arabasıyla uğraşmak kolay değil arkadaşlar. Ne yaptık? Sakin sakin geldik yolda arkadaşlar. Ee, bakın şurada ileride belki görebiliyorsunuz. Ee, hayvanlar geliyor. Büyükbaş hayvanlar. Orada bir de bir araba var. Taksi, panelvan var. Büyük ihtimalle hayvanların sahibidir. Oraya kadar getiriyor, oradan sonra bırakıyor. Hayvanlar buralarda otluyorlar. E, camışlar çamura yatıyor. Bir kısır döngü devam ediyor işte arkadaşlar. E, bakın yolu sulamış. Burada çalışan arkadaşlar. O yüzden toz olmuyor. Ne yapıyoruz? Dingilimizi kaldırıyoruz. Aracımız rahat çıksın. E, dün ve önceki gün bu sağ tarafa döküyorduk arkadaşlar. E, bugün bakın yukarı çıkmışlar. Bize de arkadaş işaret ediyor yukarı git diye. Biz de tamam dedik, gidiyoruz. E, bakın eğer görebiliyorsanız denizde iki tane büyük gemi var. İkisi de birbirinden büyük. E, burada böyle devamlı gemiler arkadaşlar var. İleride de gemiler görünüyor. Ben gözden anca görünüyor. Telefon görmez zannedersem. E, bakın böyle de işte döküm alanına bakabilirsiniz. Burası olduğu gibi döküm alanı arkadaşlar. Şuralar hep döküm alanı yani. E, size söylediğim şey tam şu ağaçlığın olduğu yer işte. Dönüşte şimdi gösteririm size orayı. Piknik yerini. Çok güzel piknik yeri. Bakın şimdi sağ tarafa dökeceğiz. Şu karşıda döküm yerimiz. E, şurası da döküm yerimiz arkadaşlar. Belli zaten görünüyor. Şimdi demek ki buraya döküyorlar.
Oraya mı oraya mı? Nereye gidiyorsun? Ha, buraya gel diyor şuradaki arkadaş. Bakın arkadaşlar. Lastik kepçeci arkadaş yapıyor buraları. Cümleten merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz harfiyata. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim bu elektronik şeylerle <laughs> aram pek iyi değil. Mesela böyle telefon gibi. Hani fazla anlamam bunlardan. Aç kapa anca o kadar. O yüzden telefonumda bir sorun var. Ee, o yüzden bugün ve dün fazla çekim yapamadım. Ee, nedir derseniz, hafızası dolu falan filan bir şeyler diyor. Anlamıyorum. Ee, bizim patronun çocukları var. Onlara gösterdim. Onlar da işte yok e, ne dedi? Güncelleme yapmış telefon dedi. Bilmem ne dedi. İşte o dedi kartın dedi yarısından çoğunu o almış dedi hafıza kartının. İşte bir kısmı kalmış falan filan bir şeyler söyleyip durdu. Anlamadım yani ne dediğini. Bu iPhone telefonlar böyleymiş. Olmadı telefonu değiştireceğiz arkadaşlar. Bakacağız çaresine. Olmadı telefonumuzu değiştireceğiz. O yüzden biraz canım sıkkın işte. Hani niye olsun ki şu yok zamanda bir de böyle bir şey çıksın başımıza. Ama tabii yapacak bir şey yok. Değiştireceğiz. Halledeceğiz yani. Ne yaptık? Çalışıyoruz arkadaşlar. Günümüzü bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Geldik. Arabamızı yükledik. Şimdi gidiyoruz, çekeceğiz. Ee, Akpınar Organize'ye çekiyoruz. Arabaları biz oraya bırakıyoruz. Jandarmanın oraya. İşte böyle arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Ee, işte sağa sola bakıyorum. Hem de aynı zamanda karavana işte karavanın malzemelerini dizmeye çalışıyorum. Eksiklerini alıyorum ki yavaş yavaş boşta kaldığında hani yapayım diye. Arkadaşlar çok pahalıymış gerçekten. En basitinden bir duş teknesi sordum. İşte seksene yüz falan. E, dokuz yüz lira arkadaşlar. Yuvarlak hesap dokuz yüz lira. Yani sekiz yüz yetmiş lira. Bir duş teknesi sekiz yüz yetmiş lira. İyi para yani. İyi para. Bakacağız ama alacağız yani. Yapacak başka bir şey yok. Şimdi ne yapacağım? Onu alacağım. Yarın kısmetse ikinci kat verniğini atacağım arkadaşlar. Yukarının lambirinin. İnşallah güzel olacak. O bitecek. E, zaten bir kat attım. Gerçekten güzel olmuş. Yani umduğumdan, beklediğimden kat kat güzel olmuş. Yani kendimden en basitinden böyle bir performans <laughs> beklemiyordum. Çok güzel olmuş. İnşallah ikinciyi de atınca daha da güzel olacak. İnanıyorum buna.
Ee, ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? O yanları karar vereceğim. Yanları büyük ihtimalle boya yapacağım. E, yanları da çünkü vernik yapmaya gerek yok. Boya atarız. Çünkü yanların büyük bir kısmı görünmeyecek arkadaşlar. Çünkü neden derseniz e, zaten bir tarafına e, banyo geliyor. Ondan sonra masa o falan filan geliyor. Öteki tarafına mutfak denk geliyor. E ne oluyor? Bir tek cam hizaları görünecek. E onlar da beyaz olsun. Yani açıcı bir renk olsun. Ona karar verdim. Ee, öyle yapacağım yani. Yanları boyayacağım güzelce, güzel bir boyayla. İlk önce tabii astarını atacağız. Sonra boyayacağız. Ee, yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Ama işte benim tek derdim hani biraz iyi olsun. Tamam acemiyiz, kabul ediyorum. Hiçbir zaman ben bir hani işi bilen gibi yapamam. Yani nerede keşke yapabilsem ama e, hiç yoktan yani onların yaptığına yakın bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Hani e, emeğimize değsin diyoruz. Harcadığımız paraya değsin diyoruz. Tek derdimiz o. Acele etmiyoruz o yüzden. İnşallah da güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. E ondan sonra şeyi siparişini verdim. İşte yarın büyük ihtimalle onu da alacağım. Parkeleri. Laminat parkeleri de alacağım. Onları da yavaş yavaş, çünkü onun sırası geldi. E çünkü yukarının ikinci katı bittikten sonra arkadaş bize yol veriyor sağ olsun. Sağ ol. E, ikinci kat vent, verniği attıktan sonra şey yapacağız arkadaşlar. E, işte yeri yap, yapacağız. Yerin parkesini falan yapacağız. Parke de bir dünya para arkadaşlar. Yani metresi yüz yirmi liraymış arkadaşlar. Sordum. Metresi yüz yirmi lira. E yani aşağı yukarı da on metre bizim arabaların altı herhalde, öyle tahmin ediyorum. Çünkü e, yanlamasına iki metre, boylamasına da beş metre. iki kere beş on. on metre yapıyor yani. E, alacağız, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onu da alacağız. Onları da alacağız işte. E, zaten ondan sonra bir şeyler kalıyor. Siz söyleyin. E, yatağın alt zeminiyle yatağın o ayakları, hani onları yapacağım. Bir tarafa zaten arka dörtlünün şeyi geliyor. Öteki tarafa da onları yapacağım. Bir de banyonun işte o yan duvarlarında koydum muydu? Hani benim için ilk etabı bitmiş sayılacak o zaman. İnşallah öyle olacak arkadaşlar. Ve birkaç gün içinde de yaparım gibime geliyor yani bunları. Birkaç gün içinde bitiririm gibime geliyor. Bunları yaptıktan sonra zaten e, mobilya işi kalıyor arkadaşlar. Mobilya işinde e, akrabam var. E, bacanağımın oğlu var Şenol. E, çocuk zaten işin ehli, işi bilen bir insan. E, zaten fuarlara stand yapan birisi. Yani bu işi harfiyen bilen bir tip, bir usta.
O yapacak sağ olsun. Kırmaz bizi bilirim. Elinden gelen de en iyisini yapar. Bu arada karavanı ona da bulaştırdık. O da bir karavan yapacağım diyor enişte diyor kendime diyor. Ki yapar. Güzel de yapar. Ee, ben oğlumun mobilyalarını ona yaptırdım. Çoğunu. Gerçekten çocuk sanatkar. Dört dörtlük yaptı. Yani benim diyen mağazada onun yaptığı e, beyaz eşyayı atıyorum. Hani bize o tabii ki her şeyin bir karşılığı vardır. Çocuk çoğunu almadı da hani aldığı kısmını diyeyim. Yani çocuk bize beş liralık bir mobilya yaptıysa inanın o mobilya mağazada on beş lira arkadaşlar. Ve daha kalitelisini yaptı. Daha güzelini yaptı sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Çok işimize yaradı yani çocuk. E şimdi kendisi de yapacağım, yapar yani. Bizim arabayı da yapar. Kendi arabasını da yapar Allah'ın izniyle. İşte böyle emin adımlarına gidiyoruz arkadaşlar. İşte yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra da işte bir zaten yapar bitirirsek Allah kısmet ederse bir hayalimiz var. Mesela buradan bir e, Çanakkale'den girip de bir ilk önce bir Çanakkale turu. Ondan sonra oradan e, Küçükkuyu'ya doğru ineceğiz. Küçükkuyu'nun oralardan öyle işte hani üç gün bir yerde, beş gün bir yerde, on gün bir yerde öyle öyle kala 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 kala. Yani ne bileyim ya ben hiç yaşamadığım tatilimi yaşamak istiyorum öyle arkadaşlar. Ee, ben bilmiyorum ya, ben hiç tatil <laughs> yapmadım bu yaşıma kadar. İnşallah böyle bir tatil yapmak istiyorum. Hakkımızdır diye düşünüyorum. Sağ olsun çocuklarım da çok yardımcı oluyorlar. Destek atıyorlar bana. İki oğlum da. İkisinden de Allah razı olsun. E böyle işte arkadaşlar, günlerimiz böyle geçiyor. İnşallah sizin de, benim hayalim bu. İnşallah hayalime kavuşacağım. Dilerim Allah'tan siz de hayallerinize kavuşun. Hem de hayal ettiğinizin iki kat daha güzeline, iki kat daha çoğuna kavuşun. Çünkü e, bir daha gelmeyeceğiz arkadaşlar bu dünyaya ya. Gelmişken de hiç yoktan hani üç günde olsa bir ne bileyim yaşayalım. Hani yüzümüz gülsün, bir stressiz kalkalım. Hani işe gideceğiz derdi olmasın. Ne bileyim borcum var derdim olmasın. Hani o yüzden ne bileyim hesabımızı ona göre yapalım arkadaşlar. Yani atıyorum en basit örneğini söyleyeceğim. Kimse yanlış anlamasın. Tabii ki herkes cebine göre bakar oynar. Yani tutup da bir hani ne bileyim en basit örneğini diyorum. Ya bir cep telefonu bugün olmuş. O iPhone'un bir modelleri var en sonları. yirmi beş, yirmi yirmi beş bin lira diyorlar. Ya bilmiyorum arkadaşlar. yirmi yirmi beş bin lira bir telefona vermek hani ne kadar doğru bilmiyorum. Sonuçta bu bir telefon yani. Yani madem o kadar hani çok para vereceksiniz ya tamam alın üç beş liralık bir telefon, beş liralık bir telefon alın yeter yani. yirmi beş bin lira nedir arkadaşlar yani? Bilmiyorum ya. Yanlış geliyor ama işte Neyse boş verin. Oralara hiç dokunmayalım, girmeyelim. Herkesin varsa alıyor, yapacak bir şey yok. E işte arkadaşlar bugünümüz de böyle geçti. E, bugün bir değişiklik var. Ne diye sorarsanız araç. E, bu araç benim her gün kullandığım araç değil. Her gün kullandığım aracı e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben sağlık sorunlarım olduğu için ben e, yevmiyeci geliyorum. Ben devamlı çalışmadığım için e, devamlı bir şoför arkadaş vardı. O bu arabayı kullanıyordu. O arabayı istedi benden. Abi kullan, onu istiyorum falan. Ben de verdim yani. Sonuçta ne fark eder? O da araba, bu da araba. Ben seçmem de. Demek ki bilmiyorum, o seçiyor yani. O ne ama o önemli değil. E, bu da aynı araba. iki bin yirmi bir model. E, mesela öteki kullandığım iki yüz beş bindeydi. Bu araba bakın yüz yetmiş altı binde daha. Bu daha yani şey. Aynı tertemiz araba arkadaşlar. Hiçbir şey yok yani, pırıl pırıl araba. Sadece bunun e, arka dorsesi e, ikinci el aldılar bu dorseyi arkadaşlar patron. Ötekinin dorsesi sıfırdı. O özünlü markaydı. İsim ver, verdik artık özünlü marka. Bu Myler dorse. Ha, bu ikinci el ama benim nazarımda Myler kat kat daha üstün bir dorse. Daha güzel. Harfiyat camiasında bilen bilir yani. Ha, özünlü de iyidir de özünlü isim yaptı arkadaşlar bir kere. Bir isim yaptı. Öyle patladı gitti. Yoksa bakın ha şu karşıdan geçen de bizim, bakın o da Myler dorse. İki, iki tane Myler dorse var zaten. Bir bu araba bir o araba. Yani özünlü isim yaptı. Yoksa sağlamlık konusuna gelirse bu Myler özünlüyü iki kere ezer. Hatta üç kere ezer. İki de değil, üç kere ezer. Sağlamlıkta, kalitede her zaman Myler Myler'dır arkadaşlar. E, Myler tabii Alman malı. Ama işte kullandığı malzeme olsun, şey olsun kaliteli arkadaşlar. Bizim sektörde. Zaten birkaç tane isim böyle güzel tutturmuştur parayı, e, piyasayı. Ötekileri tabii ötekiler de ufak tefek işlerini yapıyorlar ama tabii o büyük firmalar öyle tutturdu gitti arkadaşlar. E işte böyle. Esniyorum, kusura bakmayın. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben anlamadım arkadaşlar. Ya biz üçte kalkıyorum arkadaşlar, işin doğrusu. Gece üçte kalkıyorum. dörtte arabaya biniyoruz, servise biniyoruz. Yani beşe çeyrek kala gibi işbaşı yapıyoruz. İşte bu saate kadar koşturuyoruz arkadaşlar. E bugün yine iyi. Dünden bugün iyi. Bir de neden iyi? Bu bayram sonrası olduğu için hafta sonuna denk geldi. Bayram sonrası. E, gerçekten buralar bomboş. Trafik bomboş. Yoksa hafta içi imkanı yok, buralar böyle olmaz. Hele ki bu saatlerde curcuna oluyor buralarda.
E yani insan arkadaşlar yoruluyoruz. Onu diyordum. Hani gece üçte kalkıp da hani bu İstanbul trafiğinde bu arabalarla, arabalar bizi yormuyor arkadaşlar. İnanın bak arabalar bizi yormuyor. Çünkü araba neyini yoracak zaten, otomatik araba. Her şeyi havalı. E inanın bir taksiden daha rahat bu arabalar. E bilene tabii. E ama gel gelelim işte bu İstanbul trafiği bizi yoruyor arkadaşlar. Yani e ne bileyim bakın mesela hani şey etmek gibi olmasın. Bak adam mesela durmuş orada geri geri geliyor. Ne yapıyor? Bizi durduruyor. Hadi dur kalk onu yap bunu yap. Yani bir ton iş arkadaşlar. Trafiği aksatıyoruz. Arkamızda konvoy oluyor grubu. Yani ne gerek işte bir kişinin hani gidip de bak gelip buradan dönebilir bakın. Buradan dönebilir. Burası kocaman yer. Küçük taksi zaten. Yani duruyor. Hemen dörtleri yakıyor. Duruyor geri geri yani. Dön- Yani ne gerek var? İşte biz böyle şeyler yaptığımız bizi bunlar yoruyor arkadaşlar. Yani böyle eften püften şeyler diyeyim. Bizi yoran şeyler. E o yüzden arkadaşlar ne bileyim yani şimdi sabah başlayıp da akşama kadar çalışmak daha rahat oluyor. E yoksa biz geliyoruz buraya arkadaşlar. Yoksa benim ne şahıslarla bir derdim var. Ne de ki mesela arabaları inan. Adamların, adamların arabaları zaten sıfır. E arkadaşlar ama işte yani resmen gözümüz kapanıyor ya. Resmen uyuyoruz yani. Allah göstermesin bir terslik olacak diye korkuyorum. O yüzden doğru düzgün böyle sabah başlayıp akşam bırakabileceğim bir yer bakacağım kendime. Hiç yoktan şu karavanı bitirene kadar çalışacağım arkadaşlar. Karavan bitti miydi de büyük ihtimalle iş hayatım biter benim. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu videoda herhalde tabii bunda olması lazım. Ee, dün, dün, dün de o, dün sabahtı. Ee, bir çiftliğe döktüydüm ben. Bir araba malzeme döktüydüm. Orada atlar vardı. Onları çekmiştim. İnşallah kaybolmamıştır. E çünkü bunları birleştireceğim. E ben biraz da acemiyim <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yanlış olursa da kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. E bugünlük bu kadar olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah yarın daha güzel bir video çekeriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. E, her zaman dediğim gibi Yüce Rabbimden hastalara şifa, derman istiyorum. Borçlulara para. Bizim gibi şoför arkadaşlara da sıkıntısız, stressiz, güzel güzel araba sürmek nasip etsin. Ne biz kimsenin canını sıkalım, ne kimse bizim canımızı sıksın arkadaşlar. Ha böyle sessiz, sakin, kendimizi halimize. Çünkü herkesin çoluğu çocuğu var arkadaşlar. İnanın bak şimdi diyelim ki hani ben senin kalbini kırıyorum ama senin de bir çoluğun çocuğun var. E sen benim kalbimi kırıyorsun, benim de bir çoluğum çocuğum var, bir eşim var, annem var, babam var. Hani o yüzden ya kimse kimseyi sınıflandırmasın. Yok bu kamyoncudur, bu servisçidir, yok bilmem nedir. Arkadaşlar inanın hepimiz insanız ya, boş verin.
Hani iş güler yüzle geldi miydi? Ben öyle kamyoncular tanıyorum ki yani stand hani bildiğin Cem Yılmaz'dan daha komik insanlar vardır, var aramızda yani. Herkes yani şey değil ama işte bildiğiniz gibi beş parmağında beşi bir değil. Yani her kamyoncu iyi olmadığı gibi her taksici de iyi değil, her servisçi de iyi değil, her vatandaş da iyi değil. Arkadaşlar aramızda oluyor böyle ufak tefek, yapacak bir şey yok. Konu yine <laughs> başka yere gitti. Tekrar kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun.